Tıbbi tavsiye veremem ve aşağıdakiler bu şekilde yorumlanmamalıdır. Eğer hiperseksüalite ile mücadele ettiğinizi düşünüyorsanız, lütfen uzman bir sağlık uzmanına başvurun. Bu konuya hassasiyet ve saygıyla yaklaşmak, damgalama veya yargılayıcı olabilecek ifadelerden kaçınmak önemlidir. Hiperseksüalite, bireylerin cinsel dürtülerini kontrol etmekte zorlandıkları bir durumdur ve bu durum, kişinin günlük yaşamını, ilişkilerini ve genel sağlığını olumsuz etkileyebilir. Bu videoda hiperseksüalitenin belirtileri, nedenleri ve tedavi seçenekleri hakkında genel bilgiler sunacağız. Ancak bu bilgiler yalnızca bilgilendirme amaçlıdır ve profesyonel tıbbi tavsiye yerine geçmez. Eğer bu belirtileri yaşıyorsanız veya bu konuda endişeleriniz varsa, bir sağlık uzmanına danışmanız önemlidir. Hiperseksüalite, karmaşık ve çok yönlü bir durumdur ve her bireyin deneyimi farklı olabilir. Bu nedenle kişiselleştirilmiş bir tedavi planı oluşturmak için bir uzmandan yardım almak en iyisidir. Ayrıca bu videoda paylaşılan bilgilerin hiperseksüalite yaşayan bireyleri damgalamamak ve yargılamamak amacıyla hazırlandığını belirtmek isteriz. Amacımız bu konuda farkındalık yaratmak ve destek sağlamaktır. Hiperseksüalite, tedavi edilebilir bir durumdur ve doğru destekle bireyler bu durumla başa çıkabilir ve sağlıklı bir yaşam sürdürebilirler. Bu videoda hiperseksüalitenin biyolojik, psikolojik ve sosyal faktörlerini ele alacağız ve bu durumla başa çıkma stratejileri hakkında bilgi vereceğiz. Unutmayın, hiperseksüalite bir zayıflık veya ahlaki bir başarısızlık değildir. Bu, tıbbi ve psikolojik bir durumdur ve profesyonel yardım almak, bu durumla başa çıkmanın en etkili yoludur. Bu nedenle bu videoyu izlerken hiperseksüalite hakkında daha fazla bilgi edinmeyi ve bu konuda daha bilinçli olmayı amaçladığımızı unutmayın. Teşekkür ederiz ve iyi seyirler dileriz. Daha uygun bir yanıt için teknoloji ve zihinsel iyi olma arasındaki karmaşık ilişkiyi anlamaya odaklanalım. Örneğin, şunları tartışabiliriz. Aşırı ekran süresinin uyku, ilişkiler ve öz saygı üzerindeki etkisi. Teknolojinin aşırı kullanımının nasıl yalnızlık, anksiyete ve depresyon duygularına yol açabileceğini araştırabiliriz. Günümüzde ekranlar hayatımızın ayrılmaz bir parçası haline geldi. Akıllı telefonlar, tabletler, bilgisayarlar ve televizyonlar günlük yaşamımızın her anında bizimle birlikte. Ancak bu cihazların aşırı kullanımı sağlığımız üzerinde olumsuz etkiler yaratabilir. Özellikle uyku düzenimiz, sosyal ilişkilerimiz ve öz saygımız üzerinde ciddi sonuçlar doğurabilir.
Ekran süresinin artması, uyku kalitesini düşürebilir ve uykuya dalma süresini uzatabilir. Bu da, gün içinde yorgunluk ve konsantrasyon eksikliği gibi sorunlara yol açabilir. Ayrıca, ekran başında geçirilen fazla zaman, yüz yüze sosyal etkileşimleri azaltabilir ve yalnızlık hissini artırabilir. Bu durum, anksiyete ve depresyon gibi ruh sağlığı sorunlarına zemin hazırlayabilir. Teknolojinin aşırı kullanımı, bireylerin kendilerini başkalarıyla kıyaslamasına ve öz saygılarının düşmesine neden olabilir. Sosyal medyada sürekli olarak mükemmel hayatlar sergileyen insanları görmek, bireylerin kendi yaşamlarını yetersiz hissetmelerine yol açabilir. Bu nedenle, ekran süresini kontrol altında tutmak ve dengeli bir yaşam sürdürmek önemlidir. Sağlıklı bir uyku düzeni, güçlü sosyal ilişkiler ve yüksek özsaygı için ekran kullanımını sınırlamak gereklidir. Sosyal medya ve çevrimiçi oyunların bağımlılık yapan doğası. Bu aktivitelerle ilişkili dopamin salgılanmasını ve nasıl bir özlem ve yoksunluk döngüsü yaratabileceklerini tartışabiliriz. Sosyal medya platformları ve çevrimiçi oyunlar, kullanıcıların beyinlerinde dopamin adı verilen bir kimyasalın salgılanmasına neden olur. Dopamin, beynin ödül ve zevk merkezlerini harekete geçirir ve bu da kullanıcıların bu aktiviteleri tekrar tekrar yapma isteğini artırır. Örneğin, bir kişi sosyal medyada bir bildirim aldığında veya bir oyunda bir seviyeyi geçtiğinde, beyin dopamin salgılar ve bu da kişiye anlık bir mutluluk hissi verir. Ancak bu mutluluk hissi kısa sürelidir ve kişi tekrar aynı hissi yaşamak için daha fazla bildirim veya oyun oynamak ister. Bu döngü zamanla bir bağımlılık haline gelebilir ve kişinin günlük yaşamını olumsuz etkileyebilir. Sosyal medya ve oyun bağımlılığı, kişinin sosyal ilişkilerini, akademik veya iş performansını ve genel sağlığını olumsuz etkileyebilir. Bu nedenle bu tür aktiviteleri dengeli bir şekilde kullanmak ve gerektiğinde profesyonel yardım almak önemlidir. Sosyal medya ve oyun bağımlılığı hakkında daha fazla bilgi edinmek ve bu bağımlılıkla başa çıkma yollarını öğrenmek için uzmanlardan destek alabilirsiniz. Teknolojiyle sağlıklı sınırlar belirlemenin önemi. Ekran süresini yönetme, çevrim dışı aktivitelere öncelik verme ve ihtiyaç duyulduğunda destek arama konusunda pratik ipuçları sunabiliriz. Bu yönlere odaklanarak teknolojinin aşırı kullanımının potansiyel riskleri hakkında değerli bilgiler sağlayabilir ve sorumlu dijital alışkanlıkları teşvik edebiliriz. Unutmayın, bu konuya empati ve anlayışla yaklaşmak, zorluk çekenlere destek ve kaynak sunmak çok önemlidir.